Evet, geldik diğer bir konumuz. Çokgenlerin eşliği. Çokgenlerin eşliği ve benzerlik konusunu işleyeceğiz. Şimdi çokgenlerin eşliği nedir? İki tane çokgen var. Bütün kenarları birbiriyle ne olacak? Eşit olacak. Bakın karşılıklı kenarları hepsi birbirine eşitse bu çokgen nedir? Eş çokgendir ve kenar uzunlukları oranı bir olur. Yani bütün kenarları eşittir karşılıklı. Bu çokgenlere ne diyoruz? Eş çokgenler. Şimdi iki tane üç çokgen vermiş bize. Bunlar eş demiş. Bu ile bu eş. O zaman K N kaçtır? Şimdi bu uzunluk on iki ise bu uzunluk da on ikidir. Bu uzunluk yedi ise burası da yedidir. Dikdörtgen oldukları için burası da yedidir. O zaman K N kaç olur? yedi olmuş olur. Evet, devam edelim. İki tane çokgen vermiş. Eş olup olmadığını istiyor bizden. Şimdi bu uzunlukla bu uzunluğu saydığımızda eşit çıkıyor. Şunlayla buraya da eşit çıkıyor. Buyla bu da eşit çıkıyor. Buyla bu da eşit çıkıyor. O zaman bu iki üçgen nedir? Eş üçgenlerdir deriz. Evet. Şimdi diğer bir konumuz benzerlik. Çokgenlerin benzerliği. Nedir benzerlik? Birbirinin katıdır. Yani belli bir oranda büyütülmüş ya da küçültülmüş hali. Mesela şu kenar bir, iki, iki iken bir, iki, üç, dört. dört olmuş. iki iken. Yani birbirinin iki katıdır. O zaman benzerlik oranı ne deriz? iki deriz. Hep iki katımdır. Bakalım diğer kenarları da kontrol edip ona göre karar vermemiz lazım. bir, iki, üç. Evet, üç bu. Bu altı olması lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet. Demek ki bu iki üçgen birbirine benzerdir ve benzerlik oranı nedir? ikidir deriz. Evet. Bu iki üçgen benzer midir? Bakalım açıları eşit. Evet. Açıları eşit. Bu aradaki kenarların oranları. Şu iki açıyla şu iki açı arasındaki evet bir bir üç katı. Bakalım bu da bunun üç katı mı? Evet, üç katı. Bu da bunun üç katı. O zaman bu da üç katı kaç yapar? on sekiz yapmış olur. Birbirine benzerdir. Bu iki çokgen benzerdir demiş bize. Bu sıra önemli. A, B, C hangi sırayla benzer olduklarını gösteriyor. Şimdi bakalım. iki iken A B ile M N. Bakın A B, M N. Değil mi? O zaman iki iken kaç olmuş? dört olmuş. Demek ki birbirinin kaç katı? dört katı. O zaman ne istiyor bizden? K L. Ee, K L istiyor bizden. Şurayı istiyor. K L. K L. O zaman C D'ye bakacağız. C D. Kaç katı? dört katı. dört kere dört ne yapar? on altı. Demek ki burası kaçmış? on altı olmuş olur. Evet. Bunu da bu konuyu da bitirmiş olduk.